Bugünün programında başka çocukluk var mı yoksa bitti mi? Çok tatlı dilli bir çocuk. Uzak dur ondan. Ne oldu?
Yok bir şey.
Bir şey yoksa neden güldün?
Şu koruma diye gelen asker çok güzel şarkı söylüyor.
Olabilir. Müzik eleştirmeni değilim, anlamam.
Biliyorum, seni de duydum. Yani nasıl şarkı söylediğini.
Demek beni onunla karşılaştırıyorsun.
Hayır binbaşı. Sana inanamıyorum, bunu nasıl düşünürsün? Bu arada... Neyse, unut gitsin. Bir şey söyleyecektim ama yine kızacaksın.
Kızmayacağım. Söyle.
Hayır hayır, boş ver kalsın.
Söyle dedim, kızmayacağım.
Konu onunla ilgili. Şu bir gerçek ki eve geldiğinden beri evin havası o kadar güzelleşti ki. Daha geçen hafta ortam ne kadar da kasvetliydi. Herkes ensendeydi, rahat nefes alamıyordun. Ama ilgi odağı olmaktan kurtuldun. Buna canın sıkılıyor değil mi?
Hayır, hiç sıkılmıyor bir kere.
Öyle mi?
Ya sen? Seni de mi etkiledi? Doğru söyle bana.
Sanırım. Ama o benim biricik kocam gibi olamaz.
Artık hedefe o kadar yakınım ki abi. Çok yakında amacıma ulaşacağım.
Senin olduğunu anladım.
Nasıl?
<laughs> Ben sussam bile beynim hep konuşur. Senin için neden hala gelmedi dedi. Ben de neden gelsin ki diye sordum. Ne cevap verdi biliyor musun? Çünkü mutlu oluyorum. Biliyor musun? Ne zaman yakınıma gelsen çok güzel bir çiçeğe bakar gibi oluyorum. Ve özgürce uçan bir kuşa. Havaya çok güzel ve tertemiz bir koku yayılıyor. Nedense tanıştığımız andan beri hep güzel bir şey olacak ve sevinecekmişim gibi hissediyorum. Bu arada arkanda ne saklıyorsun sen? Bakayım.
Bu bir bileklik.
Bileklik mi?
Evet. Bir filmde görmüştüm bunu. Kız erkeğin koluna bir bileklik takıyor. Arkadaş oluyorlar. Öyle bir şeydi işte.
Öyle mi? Sen de benim arkadaşım olur musun peki?
<laughs> Bu koluna değil, bu koluna.
Neden? Peki tamam tak.
O da ne? Bu ne kadar derin bir yara. Nasıl oldu?
Sevgilim vardı. Beni başka biriyle aldattı. O kadar öfkelendim ki elimi kırdım. İntikamımı tamamen almış olacağım güne kadar bu yara asla geçmeyecek. İçimdeki kin ve nefret o kadar büyük ki bu yara üfleyerek geçmez. Sana takılıyorum. Elimi yanlışlıkla kapıya sıkıştırdım. Bu yara o şekilde oldu işte. Hepsi bu.
Yemin ederim kalbim duracaktı. Dinlerken bile korktum.
Kalbin şimdi değil. Sonra dursun lütfen. Sonra.
Bunu takayım mı?
Bilek değil mi? Tamam tak. Ama sol bileğime lütfen. Çünkü sağa başka bir şey bağlanır.
Tamam. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız.
दिल की धड़कन सुनी।